Geçtiğimiz günlerde sivil toplum kuruluşu çalışanı Aileen Manipol Villarosa'nın terörü finanse etmekle suçlanarak tutuklanması, Filipinler'de kırmızı etiketleme olarak bilinen asılsız iddiaların son örneği oldu. Uygulama ile hükümeti eleştirenler baskı ve zulme maruz kalıyor.
Geçtiğimiz günlerde sivil toplum kuruluşu çalışanı Aileen Manipol Villarosa'nın terörü finanse etmekle suçlanarak tutuklanması, Filipinler'de kırmızı etiketleme olarak bilinen asılsız iddiaların son örneği oldu. Uygulamayla hükümeti eleştirenler baskı ve zulme maruz kalıyor. kırk bir yaşındaki Villarosa, Filipinler Köy Hizmetleri olarak bilinen ve çiftçileri, balıkçıları ve yerli halkı hakları konusunda eğiten bir dini örgüte bağlı. Filipinler Köy Hizmetleri Ağustos iki bin yirmi ikide kırmızı etiketleme uygulamasının hedefi haline geldi. Örgüte bağlı on altı kişi terörü finanse etmekle suçlandı. Kasım iki bin yirmi ikide Filipinler'deki Birleşik İsa Kilisesi'nden Pastör Edwin Eager, yetmişten fazla kişiyle birlikte teröre destek olduğu iddiasıyla tutuklandı. Benzer suçlamalar Katolik Kilisesi ve Birleşik Metodist Kilisesi'ne bağlı kişilere de yöneltildi. Kırmızı etiketleme eski Filipinler Devlet Başkanı Rodrigo Duterte döneminde başladı. Devlet Başkanı Ferdinand Marcos, kırsal bölgelerde askeri varlığı artırmak da dahil olmak üzere bazı uygulamaları sürdürdü. Son yıllarda çıkarılan yasalar uygulamayı kolaylaştırdı. Toplumdaki savunmasız kişilere hizmet etmek için bir araya gelen Ulusal Kiliseler Konseyi yaşananları kınadı ve Filipin hükümetini karşıt gruplarla görüşerek barış için çalışmaya çağırdı. Konu Dünya Kiliseler Konseyi'ne de taşındı. Kırmızı etiketlemeye karşı çıkan konsey, Filipin hükümeti tarafından işlenen ağır insan hakları ihlallerini kınadı. Dünya Kiliseler Konseyi, kiliseleri adaletsizliklerden etkilenen herkes için dua etmeye çağırdı.